Virüs de biraz bunun gibi son dönemde. Mesela bizde virüs olmadığını düşünüyoruz ya da hani ben test yaptırmadım, siz de yaptırmadınız diye düşünüyorum. Çünkü herhangi bir belirti yoktu bende, sizde de yoktu.
Evet.
Bu, bu arada geçirip geçirmediğimizin de bir kanıtı değil bu arada benim okuduklarım veya duyduklarım kadarıyla.
Evet, sadece taşıyıcı olabiliyor.
Yani çok hafif bir şekilde geçirip, aynen hani hafif bir şekilde geçiriyor da olabilir. Dolayısıyla üstüme koşar adımlarla gelen bir virüs yok. İşte tamamen buradaki durum daha da anksiyetik bir duruma ya da anksiyeteye ya da kaygıya, endişeye dönüşebiliyor. Sistem böyle işliyor aslında. Bu düşünceler, ortada bir olay var. E, bu olayı değerlendiriyorum.
Hı hı.
Değerlendirdikten sonra bir düşünce ve bir duyguya ulaşıyorum. Bu duygu ve düşünce de beni bir davranışa yönlendiriyor. Oradan sonrası devam edip gidiyor mesela. Tolga Aybakan kabullenmek daha dramatik gibi mi demiş. Bu arada ben oradan gidiyorum ama
Evet, evet, harika yapıyorsunuz.
kabullenmek daha dramatik gibi mi? Evet, yani o konuda katılıyorum ben. Daha dramatik. Oradan kendine yetmek aslında gibi devam etmiş. Beril Yaz, kendinizi anlamanıza yardımcı olabilecek bir kitap okuyun diye teşekkürlerimizi iletelim ona.
Harika.
Kalabalıkta kayboluyoruz hocam. Neden yalnız kahve içemi- içemiyoruz bazen diye bir soru gelmiş. Kalabalıklarda kayboluyoruz hocam. Kalabalıklar, onlar aynalar aslında. Kalabalıklar.
Hı.
Tanımlayalım mı?
Bir de şöyle, yani katılacak mısınız bilmiyorum ama bir başkasını aslında vardı kitapta da şimdi,
Tabii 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 tabii.
yani kendine bakmak, kendine dönmek aslında bu evde kaldığımız sürecin bizi onun için de çok zorladığını düşünüyorum.
Çok çok doğru.
Kendimize dönmek zorunda bıraktı bizi sistem.
Mesela o yüzden bu soru kalabalıklarda kayboluyoruz hocam sorusu, neden yalnız kahve içemiyoruz bazen sorusu aslında şudur. Kalabalıklar benim için birer aynadır. Yani öteki insan diyelim ki öteki bu arada ötekileştirmek değil, benim dışımdaki kişiler. Benim dışımdaki insan bana beni anlatıyor. Nasıl anlatıyor mesela? E, şu an siz beni böyle kafanızı sallıyorsunuz ya, beni onayladığınızı görüyorum. Yani siz benim şu anda bir aynamsınız aslında. Evet, içimdeki bir taraf diyor ki Şafak doğru gidiyorsun, devam et diyor burada. Bak şimdi onayladı beni Tuğba Hanım diyor. Hani bak devam et diyor, doğru şeyden yola gidiyor. Hala onaylıyor, doğru diyor.
Doğru.
Dolayısıyla siz kendimi göremiyorum ya dışarıdan, hani dışarıya bak. Gerçi kafam da çok böyle hem oradan oraya gidiyor. Şu anda kendimi de görebiliyorum. Mesela canlı yayına bakıp şu an kendimi de görebiliyorum. Bu arada teknolojinin inanılmaz bir şeyi bu etkisi. Selfie'nin de bu arada hani son dönemdeki moda akımlardan. O yüzden başkaları benim için ayna. Bir kafeye gittiğimde, kafede oturduğumda bir başkasının bana bakışı çok önemli. Nasıl baktı? Ya da nasıl bakmasını istiyorum. Asıl sorun bu. İnsanlara bakmak yerine belki de doğaya bakabilirim. Ama bir tarafım diyor ki hayır, el alem ne diyor sana?
Kıyafetine ne diyor? Saçına sakalına ne diyor? İşte bakışına ne diyor? Sana ne diyor? Yani onaylanıyor musun? Kabul görüyor musun toplumda bakışı? O yüzden kahveyi yalnız başımıza içmiyoruz. O mekanda kaç kişi varsa, hatta zihnimizde kaç kişi varsa beraber içiyoruz. Yani kafede bazen bir kişi olabilir ama ben bir yüz kişiyle kahve içiyor olabilirim o esnada.
Bir de şeyde bu el alem bölümünde hani şeyler vardı, işte adınız, göz renginiz, sorularınız var. Onlara hemen hızlı cevap veriyoruz.
Aa, evet. Tabii tabii. Tabii tabii. Evet.
doksan birdeydi hocam.
E, bu şey soruları işte. Hani ben çok rahatlıkla adım sorulduğunda göz rengim ya da iki kere ikinin cevabını çok rahatlıkla verebiliyorum. Ama asıl soru işte ne hissettiniz ya da nasıl mutlu olursunuz ya da ya da en iyi arkadaşınızdan beklentileriniz ki yani kitapta yazdığımız şekliyle bunları açıklamak bu kadar kolay değil.
Evet.
Yani tak diye cevap verebileceğim bir şey değil. O yüzden bütün bu cevaplar aslında benim bütün sıfır noktasından, yani doğduğum andan bugüne kadarki gelen süreçteki bu öğrenilmiş bilgilerle harmanlanan cevaplar. Ama bu cevapların hepsi etraftaki duruma göre ya da etraftaki gelişmelere göre değişebiliyor. Nasıl değişebiliyor? Düşünün ki bu cevaplar nasıl mutlu olursunuz? Üç ay sonra ne cevap veriyorduk? Şimdi ne cevap veriyoruz? Düşünün ki ben kendime diyebilirim. üç, üç ay önce işte Şafak sen nasıl mutlu oluyordun? İşte atıyorum pazar günleri ailece kahvaltıya gidiyorduk bir yerlere mesela. Bu beni mutlu ediyordu. Peki şimdi nasıl mutlu oluyorsun? E şimdi evde kalarak mutlu oluyorum. Hani artık o mutluluğumun cevabı değişti. Bütün bu süreç bize bu bütün cevapları değiştirip dönüştürebiliyor ama benim göz rengim değişmedi. Benim adım değişmedi. iki kere ikinin dört olduğu henüz daha matematiksel olarak hani dört diyorlar onluk sistemde değişmedi. Bu sorular hep orada duruyor net bir şekilde. O yüzden onlara takılmıyorum. Benim takıldığım şey daha çok bu sorular. Hani nasıl mutlu oluyorum, işte ne yapıyorum, ne düşünüyorum, bu süreçte nasıl atlatacağım gibi bir sürü soru.
Ama merhaba Şafak Bey, duygularımızın tam olarak ne olduğunu nasıl ayırt edebiliriz diye sormuş.
Duygularımızın ne olduğunu nasıl ayırt edebilirim? Mesela temel duygulardan gidebiliriz. Hani bu duyguların tanımlarını öğrenebilirim. Duygularla ilgili birçok kitap var. Hani e, Goleman'ın Duygusal Zeka kitabında da bahseder. Ondan sonra yine duygularla ilgili e, Plutchik'in e, duyguların tanımlaması var. Ya da hadi hani çok daha basit bir anlatımda mesela öfkenin tanımını çok rahatlıkla T D K'ya yazıp, Türk Dil Kurumu'na yazıp bile bulabilirim. Ya da işte hani bir duygu haritasına bakabilirim. Hani suçluluk ya da değersizlik, işte incinme, kırgınlık, öfke, işte üzüntü, sevgi, hani bunlar nelerdir? Önce bunun tanımını bilmem gerekiyor ki daha sonrasında ben bu duygunun bende olup olmadığını anlayabileyim. Mesela değersizlik duygusu ya da incinme, kırgınlık.
İşte tamam, bu bir duygu. Orada duruyor. Fakat bu bende olmayabilir. Bunu hissedebilirim ama bunu yaşamay- yaşamıyor da olabilirim. Evet, orada duruyordur. Ee, hani öfke mesela. Hiddetlendiğim anda çok daha derinden yaşıyor olabilirim öfkeyi. E, miktarına da bağlı olarak değişebiliyor. Az üzülebiliyorum, çok üzülebiliyorum.
Peki,
Az kaygılanabiliyorum, çok kaygılanabiliyorum.
tabii durumlara göre değişir değil mi hocam?
Ama bu duyguyu değiştirmiyor. Tabii tabii. Mesela şöyle düşünün, bun, bundan üç bin yıl önce de korku korkuydu.
Duruma...
Kaygı da kaygıydı. Yani kaygılanıyordu insanlar. Ama işte o zaman atıyorum işte başka kaygılar vardı. Bugün başka kaygılar var. Bugün arabamı nereye park edeceğim kaygısı bile var. üç bin yıl önce yoktu. <laughs> Hani yani yoktu böyle bir kaygı. Ama sonuçta kaygı değişmiyor duygu olarak. Nasıl anlayabilirim tam olarak? Bakabilirim oraya. Yani o duyguların tanımına bakabilirim. O duygunun beni tanımlamasıyla beraber aa ben bu duyguyu yaşıyorum diyebilirim. Bunu da bazı kaynaklardan fark edebilirim, öğrenebilirim.
Peki siz aynı zamanda şimdi online'a da geçtiniz galiba. Filmoterapiler yapıyorsunuz.
Evet, katıl, ben de orada katılımcı olarak bir filmoterapi, film paylaşımı yapıyoruz. Bu nasıl oluyor? İşte bir film izleniyor, katılımcılar sonrasında da bununla ilgili konuşuyoruz. Paylaşımda bulunuyoruz. Hani neler hissedildi, neler düşünüldü, işte filmdeki karakterler neler yaptı, hani bu karakter neden onu yaptı, hani gibi birçok soruyu birlikte paylaşıyoruz. Aslında kendimizi yani filmdeki karakterlerden ya da filmdeki olaylardan çıkarak kendimizi daha iyi tanımak. Aslında konu bu.
Tam da oraya gelecektim. Yani aslında işte bu duyguları, düşünceleri, hareketlerimizin kökenini, belki davranışlarımızın kökenini filmler bize anlatıyor mu? Bir, bir aynamızda onlar mı?
Kesinlikle. Sinema hani bence müthiş bir şey ve mesela hiç psikoloji bilgisi gerçekten olmayan bir kişi çok güzel bir psikolojik analizde ve tadlı bir film yapabiliyor. Yani çok rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Bu konuda eğitim almamış birisi, bir e, psikologdan, bir psikolojiyle uğraşan bir kişiden çok çok daha tırnak içinde iyi insan tanımlayabiliyor sinemada. Çok örneği var bunun yani. Mesela e, hani insan ilişkilerini en iyi anlatan yönetmenlerden biri Bergman, Ingmar Bergman. O kadar güzel anlatır ki insan ilişkileri. Bana göre, bir başkasına göre belki sevilmeyebilir. Bu bana çok şey fark kazandırabiliyor. Tabii ki bizim bahsettiğimiz bu tırnak içerisindeki bağımsız sinema ve bizim için hani bir şeyler ifade eden sinema, yoksa Marvel'daki ya da Hollywood'daki o Marvel karakterlerinin bizde yarattığı o şey değil hani bizim bahsettiğimiz. Bu filmlerden de ben birçok şey öğrenebilirim.
Burada işte tek soru şu, bir filmi izliyorum ben, yalnız izliyorum ya da bir başkasıyla izliyorum, partnerimle izliyorum, eşimle, dostumla izliyorum. Sonrasında ne kadar konuşabiliyorum? Bence burası çok önemli. Hani sinema salonundan çıktığımızda biz böyle konuşuruz ya, aa işte şöyleydi, böyleydi. İşte bu konuşmanın daha sağlıklı, daha güzel, daha entelektüel olabilmesi zaten benim kendimi tanımamda en önemli faktörlerden biri. Belki de işte o soru vardı ya, hani duygularımızın tam olarak ne olduğunu nasıl ayırt edebiliriz sorusu.
Hı hı.
Belki de sinemada ona çok yardımcı olabilir. Çünkü orada karakterler çok iyi ifade edebiliyor. Rol, aktörler, aktrisler hani.
Peki bir şey soracağım. Şimdi biz bugünlerde bir şeyler yaşıyoruz ve bu daha önce aslında deneyimlemediğimiz bir süreç.
Buyurun.
Yeni bir sürü şeyle de tanışıyoruz hayatımızda. Bunun etkileri ve yansımaları sizce nasıl olacak toplumda?
Ben şöyle düşünüyorum. Şu anda önümüzde bir yaşamsal tehdit var. Hani bu da virüs tehdidi. Bu virüs tehdidi, yaşamsal tehdit geçecektir mutlaka. Hani bunun aşısı bulunacaktır vesaire, şu olacaktır, bu olacaktır. Bu tehditler bu arada binlerce yıldır zaten vardı. Yine var olmaya devam edecekler. İşte veba geçmişte olduğu gibi ya da diğer hastalıklarda olduğu gibi. Bir asteroid tehlikesi de var bu arada. Yaklaşık altmış yetmiş milyon yılda bir geliyor hani bu tehdit dünyaya ya da yüz milyon yılda bir. E, zaten bu da bir döngüsel olarak devam eden bir süreç. İnsan tehditler karşısında bir şekilde kendini koruyor, önlemler alıyor, bir sürü şeyler yapıyor. Ben bu tehditin de geçeceğini düşünüyorum. Hani bir, bir şekilde bu toparlayacak. İnsanlar bu süreçte değişecek. Çünkü benim bildiğim, hani herhalde sizin de bildiğiniz, uzun bir süredir biz böyle bir şey yaşamadık.
Evet, tabii.
Hani yani böyle eve kapanacak kadar. Savaşta bile insanlar eve kapanmadı. Hani İkinci Dünya Savaşı'nda. Ha evet, mesela bombardımanlar olduğunda insanlar sığınaklara girdi ama bombardıman geçtikten sonra çıkıp sonra yine devam ettiler hayatlarına. Galiba hani bu uzunca bir süredir pek görmediğimiz herhalde ve bizi de değiştirecek bir süreç olacaktır bu. Nasıl değişeceğiz? Bir kere herhalde bir iki haftadır, mesela ben iki haftadır karantinadayız, hani öyle düşünebiliriz hani hemen hemen. Belki kimi yedi gün içindedir, kimi on dört gündür, kimi belki üç haftadır. Şimdi bu sürecin devam ettiğini de düşünürsek insanlar alışkın değiller.
Alışık değiliz buna.
Tabii.
Hayatımızda yani başta da yine hani sizin söylediğiniz gibi ben evde hani bahsettiniz ya kalıyorum evde çıkıyorum gidiyorum ama benim evde kalmayı tercih etmem başka bir şey, tecrit edilmem başka bir şey. Şu anda ben yalnız kalmayı tercih etmem başka bir şey, yalnız bırakılmak başka bir şey bak. Ben arkadaşlarımla otururken ben izninizle kalkıyorum diyebilirim. Bence bu yalnız kalma kısmı bizi çok rahatsız edecek. Yani tecrit edilme diyorum ben ona.
Evet.
Bu bizi çok rahatsız edecek. İlerideki süreçte bu bir süre sonra ekonomik, yani kaygımız yön değiştirebilir bir süre sonra. Önce fizik, sağlığımızı korumak, daha sonraki boyutta ekonomiyi korumak, ekonomimizi nasıl toparlamak şeklinde. Zaten bu bence bireysel değil, tüm dünyanın bir sorunu olarak karşımıza çıkacak bundan sonraki süreçte.
Tabii ki.
Hani insanlık sanki bir sınav verecek gibi burada. Herhalde bir şeyler...
Bence o sınav süreci başladı zaten.
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü şu bir kere büyük bir sınav. Hiç tanımadığınız birine zarar vermemek için bir tedbir alıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Bence bu müthiş bir farkındalık ve dönüşümün başlangıcı.
Dışarıda görev yapmak durumunda olan bir hekim tanıdığımız şunu söyledi. İnsanlar birbirine selam vermeye başladı. Gidiyorsunuz bakkala diyor, mesela açık olan yerler var, gidiyorsunuz. İnsanlar böyle sanki hasret kalmış gibi birbirlerinin gözüne bakmaya başladı.
Evet.
Ee, belki de bu aradığımız ve istediğimiz o insan, hani düşünün ki ben şu anda aynen az önce dediğiniz gibi hani hiç tanımadığım birine virüs bulaştırabilme tehlikesinden dolayı ben şu anda çıkmıyorum.
Kesinlikle.
Düşüne, hani düşünün insanların büyük bir kısmı bundan dolayı bununla hareket ediyor. Maske takıyor, eldiven takıyor. Hani kendisinde virüs ol, yani kendisine bulaşabilme ihtimali ve bir başkasına bulaştırabilme, yani hiç tanımadığı birisine. Kötülük değil de sanki iyi olmaya yönelen bir durummuş gibi. Hani bir başkasına zarar ver, vermeme.
Gerçekten öyle.
Evet, vermeme.
Yani bugün kimde dinledim? Yani yalan, hani şey yanlış bir isim vermeyeyim ama gerçekten çok eşitlendiğimiz bir dönemdeyiz.
Ne demek? Evet.
Gerçekten statüler, işte <laughs> evler, arabalar vesaire bitti yani. Bugün e, kendimizi paralıyoruz. İşte bir arabamız olsun, Mercedes'imiz olsun, şuyumuz olsun diye. Bugün bakkala çıkamıyorsun. Çıktığında da Renault'a, Mercedes'e binmişsin, bir fark yok diye biri tanımlama yaptı bir canlı yayında.
<laughs> Çok
Bence çok iyiydi. Yani bu süreçten insani olarak çok şey öğreneceğiz. Çok vaktimiz kalmadı ama hocam belki bir, bir on dakika vaktiniz varsa uzatırız. Bir iki soru var, onları cevaplayalım izliyorsa.
Ne demek? Tabii tabii.
Bu süreç varsa diyor Sevinç Hanım, evlerde depresyona girmemek için ne yapmalıyız?
Tabii mesela bu süreç uzarsa evlerde depresyonda girmemek için ne yapmalıyız? Wow, liste çok uzun, çok kabarık. Depresyona girmemek için bir kere önce beni neyin strese soktuğunu fark etmem gerekiyor. Yine hani şeyden yola çıkarsak bu, bu süreçte beni neyin rahatsız ettiğini önce bilmem gerekiyor. Yani e, zayıf noktalarımı fark etmem gerekiyor. Dediğimiz gibi başta hani eğer beni haberler, ne bileyim televizyon izlemek, haberler vesaire beni geriyorsa, üzü, üzüyorsa, strese sokuyorsa, kaygılanmama sebep oluyorsa bunları minimumda tutmakta. Yani sürekli birçok haber kaynağına gitmemekte, belki birkaç tane haber kaynağından haberleri alabilir. Bir diğeri de bence en önemli konu, üretemeyen insan başka şeyler üretmeye başlıyor. Rahmetli dedem denize boş duracağına denize taş at derdi. Beni öyle oturup düşünceli görürken hani deniz kenarında herhalde böyle bir sözü kulağımın e, hani hep böyle duruyor orada köşede. Boş duracağına denize taş at derdi. Taş sektir derdi hani.
Ha.
E, çok güzel bir şey bu tanımlama. Üretmemiz gerekiyor. Mesela ne üretebilirim? Çünkü üretmeyen zihinler mutlaka bir şeyler üretecek. Ve üreteceğimiz şey genellikle de kaygı ve dolayısıyla daha ilerleyen boyutta aynen katılımcımızın sor, söylediği gibi daha sorunlu, hüzünlü, üzüntülü, depresif, gergin bir, hatta böyle Twitter'da falan da konuşuyor insanlar hani eşler arası çatışmaya, eşler çocuklar arası, yani eşleri bırakın aile arası çatışmalara yol açabilir.
Evet.
yüz on metrekare, yüz elli metrekare evlerde tıkılı kalındığını düşündüğünüzde herkesin özel alanı olsa bile bir yerden sonra bu sıkışmaya yol açacaktır. O yüzden kişisel fikrim bundan en iyi kurtarmanın yolu üretmek. Nasıl üretebilirim? O da herkesin kendi evindeki, kendi kaynaklarıyla bağlı olan bir şey. Kiminin bahçeli bir evi olabilir. Çiçekler üretir orada, bahçeyi eker, biberler üretebilir, ne bileyim domates üretebilir. Kiminin ne bileyim bir evi olur, onun bahçesi olmaz da başka şeyler üretebilir. Kitap yazabilir, ne bileyim yani oturup bir sürü şey araştırabilir. Bir arkadaşımızla yine dün konuştuk. Ya diyor epey zamandır bilgisayarımı temizlememiştim, onu temizledim dedi. Ya da işte bazı şeyler vardı, onları hallettim. Bakın bu üretmek değil, bu temizlemek. Yani sakın ha bu, bunu tamam bunu yapın da hani bunun bir çözüm olacağını düşünmeyin. Çünkü bir yerden sonra temizleyecek ne dolap kalır ne de temizlenecek bilgisayar kalır. Bir yerden sonra bunların hepsi çözülür. Bu bir üretim değil çünkü. Bu bir temizlik yapmak, ortalığı toparlamak. Üretmek gerekiyor ama ne üretebilirim? Bu da kişinin ilgi yeteneklerine ya da mesela bu süreçte yine Twitter'da, işte sosyal medyada, Instagram'dan takip ettiğimiz kadarıyla insanlar oturup evde maskeler yapma, yapmaya başladı.
Evet.
Hani bu inanılmaz bir şey var. Yani sosyal yardımlaşmaya dönüşüyor. Bu kişiler aslında üretiyor. Üretip faydalı olabiliyor. Bence zaten şu dönemin değil, son dönemlerin, yani sadece bu dönemle sınırlı değil, bence son dönemin en önemli problemi üretemememiz. O yüzden de çok daha fazla sorun üretiyoruz. Üretmiyoruz, sorun üretiyoruz.
Bak, çok soru var hocam, yalnız kaçırdım kim sormuştu fakat bu süreci yönetirken diyor e, bu kaygılarla başa çıkmak için antidepresan kullanmayı önerir misiniz gibi bir soru vardı.
Hı hı. Onu, onu tabii ki psikiyatristiyle konuşarak, çünkü benim uzmanlık alanım değil o konu, e, onu psikiyatristiyle konuşarak tabii ki de semptomları ağır seyrediyorsa da tabii ki de e, yapacaklar. Mesela işçiler ne yapacak, gurbetteki insanlar ne yapacak? Bu ara bir soru var.
Evet.
E, dediğimiz gibi yani bu süreçte çalışma zorunda olan insanlar var ve ben bu konuda bir şey diyemem ki. Nasıl bir şey diyebilirim? Zaten o zorunluluklar ve mecburiyetler zaten endişelere ve kaygılara yol açıyor dedik. O konuda da ben onlara ne diyebilirim? Elimizden geldiği kadar onlara yardımcı olmaya çalışabiliriz bu süreçte neler yaşıyorlarsa. Yazabilirler, hani yani yardım isteyebilirler, konuşulabilir.
Birdir bir şey demiş, bir şey ilave etmek istiyorum. Daha önce salgın, veba gibi durumlara göre evde olmaya daha hazır değil miyiz? Bence daha hazır değiliz. Çünkü dışarıda çok uyaranımız var değil mi Şafak Bey? Yani o uyaranlar çok cezbedici.
Dışarı. Kesinlikle hani burada şimdi bir hem artıları var hem eksileri var diyebilirim. Hani o dönemdeki olanla şimdikini kıyaslamak da çok başka bakış açıları. Şu anda evde bakın, biz evde olmamıza rağmen şu anda biz hala sosyalleşiyoruz farkındaysınız. Bakın herkes soru soruyor, bir şeyler, bir sorular var.
Tabii.
Ne bileyim hani ben burada sizi görüyorum, siz beni görüyorsunuz. Online bir takım bir sürü aktiviteler var. Hani insanların katılabileceği. Dolayısıyla hani çok şey var aslında yapılacak. Kişiyle ilgili bu. Hani bazı kişiler bu durumdan çok memnun olabilir, bazıları çok bundan rahatsız olabilir. Bunun sosyolojik anlamdaki yansımalarıyla bireysel yansımaları çok farklı olabilir. Hani ben burada bir sosyolog olmadığım için hani sosyal psikolojiyle ilgili çok daha büyük açıklamalar değil, bireysel olarak belki de konuşulabilir ya da ne yapılabilir noktasında daha çok yardımcı olabilir. Bu arada hani yani evet hani dönem yaşananlarını düşünürsek hani bu bin dokuz yüz otuz dokuzdaki savaştaki gibi de bir dönem değil. Hani her dönemin başka özellikleri var. Ama bence böyle bir dönem yaşanmadı.